Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi dört tane buradan buzz'ı çıkarttım arkadaşlar. Şu anda e, daha demin arkadaşlar yine taktiği denedim. Geçen gün ücretsiz kutu geldiğinde e, taktik denemiştik ve üç hesapta arda arda yedi yazmıştı. İkisinde karakter çıkartmıştık. E, bugün de arkadaşlar, bu arada biraz sesim kısık. Bugün arkadaşlar e, daha demin bu altmış bir kilometre mega kutuyu açtım ve e, yine aynı taktiği denedim. Dedim e, şöyle dedim arkadaşlar, bakın. Aynı aynen şöyle yaptım. Bak, İçimde aynen şöyle dedim. Evet, tost, hemen tost kodunu yazalım. Aga üç defa biraz. Hemen bir daha bas. Tamam. Şimdi üç defa gire bas aga. Ondan sonra geldik buradan. Kartına yazdık. Gir bastık. Ondan sonra geldik buradan. Mega kutumuza burnumuza tıkladık. Ve karakterimizi verdi. altı yazdı. Ve karakterimizi verdi dediğim anda bas çıktı arkadaşlar. Yani çok mutluyum şu anda. Hatta konuşamıyorum bile. Yani bilmiyorum. Bu bazı kaç kupa yaparım bilmiyorum. Şu anda şey de var. Ee, yeni Rosa geldi arkadaşlar, ücretsiz. Ee, şey de geldi. Buradan özel masterlık şeyi geldi. Burada ne veriyor acaba sonunda? Evet, mega kutu veriyor. Hmm, bayağı iyi aslında yani. Yıldız puanı falan da veriyor. Buradan. Ee, bir de hep savaş topu arkadaşlar. Bu özellik de iyi. Acaba e, yenilgimiz bittikten sonra bir daha bir elması alabilir miyiz? Ak bilmiyorum ama büyük ihtimalle olmaz öyle. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoyu beğenirseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.